Benim bir şey dikkatimi çekiyor kızlar. Siz de farkında mısınız?
Neymiş o?
Ee, Sermine hiç alyans takmıyor.
Ya canım benim, bir soruyor musun bakalım alyansı var mı? Var da mı takmıyor?
Aa.
Demek ki yok ki takmıyor. Bir sor bakalım.
Aa, ben nereden, nereden bileceğim? Ben senin kocan mıyım?
Yıllar önce kızım çok küçüktü. İki yaşındaydı.
Evet.
Maalesef o dönemde e, benim eşim e, şehirler arası e, kışın çalışıyor. Bazen kışın çalışamıyor. O dönem çalışmıyordu. Kızımın da bezi ve maması yoktu. Maalesef e, alyansımı yetmiş T L'ye bozdurup, hiç unutmam bu fiyatı, onu aldım.
Ay çok üzüldüm, inanmıyorum.
Ya gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi? Çok üzgünüm. Gerçekten senin adına.
Yani
Hayır, güzel bir annelik yapmışsın.
Hiç üzülme.
Fedakar bir annesin demek ki.
Daha güzelini inşallah burada kazanır, en güzel alyansı alırsın.
İnşallah.
İnşallah. Eşim o dönem şehir dışına çıktı ama e, çalışamadı. O yüzden alyansımı bozdurdum. Kızıma bez ve mama almak zorunda kaldım.
Tebrik ederim. Gerçekten güzel bir şey yapmışsın.
Oğlumun doğumuna, sünnetine bile gelmedi bunlar. Size söylemiştim daha önce.
Evet söylemiştin.
Evet.
Evet, e, o dönemde e, kayınvalidemler e, eşimle birlikte, yani kayınbabam ortak araba aldılar. Kızım bu arada çok küçük. O arabanın taksitlerini ödemek için eşim şehir dışına.
Sen.
Sen alyansı sattın da benim haberim var mı?
Yok, kayınvalidemin haberi yok.
Aa.
Al dedin de almadın mı kızım ben?
Anne, aramızda yarım saat mesafe vardı.
Ha?
O dönemde gelip bir kapımı çalıp kızım ne oluyor, aç mısınız, tok musunuz dediniz mi, demediniz. Maması var mı bu çocuğun, bezi var mı demediniz.
Demedim, ben üç tane öksüz büyüdüm.
O yüzden alyansı sattık ve aldık yani mecburen.
Sana sıra gelmiyor. Sana sıra gelmiyor. Üç öksüz büyütüyorum.
Kim o üç öksüz?
Bunu da sen iyi biliyorsun ama.
Öyle de ama yarım saat mesafe, yani bu kız o torunla ne yapıyor?
Ha?
Öldüler mi kaldılar mı bir baksan, yani maddi olarak da değil.
Bir alo desen ben koşarak gelirim ama sen hep kendini çektin.
Her zaman ben mi diyeceğim gelin diye?
Aa.
Tabii sen diyeceğim, ben evin ne olduğunu ne bileyim.
Olmaz, öteki geline kendin gidiyorsan bana da öyle gelmen lazım.
Üç tane öksüzüm var, bir sürü bekarım var. Ben seni nerede düşünebileceğim?
Ya bir yarım saatlik mesafede en azından bunlar ne yapıyor, ne ediyor bir gelip baksaydın.
Bunu sen daha iyi biliyorsun.
Ya ayrıca mesela anlatacaklarım da bitmedi.
Aa. Ne gibi?
Daha ne olacak yavrum ya?
Olabilir ki?
Ya mesela oğlumun doğumuna, sünnetine gelmediklerini söylemiştim size.
Evet.
Evet.
Ee, o dönemde e, mesela kayınbabam araba aldı. Eşimle birlikte ortak alalım, beraber ödeyelim diye ama hiç kimse oralı bile olmadı. O borçların hepsini benim eşimin üzerine yıktılar.
Aa.
Ve e, arabayla da kayınvalidem keyfini, sefasını sürdü, gezdi.
Ya Allah.
Ya.
Sen var ya çok sabırlısın. Bir de hayatı e, beş sezonluk dizi gibi.
Yani küçücük çocuk kucağımda, kocam gurbette, kaynanam, kayınbabam altlarında araba, keyif sefa çekiyorlar.
Oh.
Oo.
Hayata bak be.
Görüyor musunuz?
Gerçekten. Ama Sermine'ye en çok dokunan şey bence e, bez olayından dolayı o alyansı sat.
Çocuk.
Evet.
Çocuk olayı bambaşka.
Çünkü evet, hani direkt Sermine bunu konuştuğu gibi gözleri doldu.
Çünkü çocuk olunca
Evet.
Ve çok zor bir şey.
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bunun için bence kendinle gurur duy.
Bunu yaşamayan
duyuyorum her zaman.
Hiçbir şey umurunda değil senin.
bilemez.
Her şeyden önce çocukların geliyor.
Aynen. Her zaman gurur duyuyorum. Çok.
Çok
Helal olsun.
Sen gününü gün ederken arabalarla tirit tirit atarken gelinin oğlun yokken e, gurbete gitmişken geziyor yazık şeyle e, nereye gidiyorsun?
Ben varken annesine mi düşer? Oğlum gurbete gitti miydi? Oğlum gitmeden önce annesinin evine gidiyor. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Oğlun mu gidiyor?
Gelin gidiyor çocuğunu aldığıyla babası.
Nereye gitsin? Ben gelinime sahip çıkmazsam tabii ki annesine gider.
Bence de.
Ha öyle mi oluyor?
Tabii sahip çıkacaksın. O senin oğlunun yadigarı ya, oğlunun karısı.
Ya yadigarı da oğlum giderken onu oraya bırakıyor gidiyor.
O zaman sen git al.
E sen sahip çıkmazsan oraya bırakır tabii.
Sahibinin alakası yok.
Sana ben gerçekten geline sahip çıkmadığını düşünüyorum.
Ben e, sen hep beni suçladın değil mi?
Evet.
Benim ne yaşadığımı biliyor musun sen?
Yani bilemem tabii.
Nereden bileceğiz?
Ha, kırk iki senedir ben ne yap, ne çektiğimi sen biliyor musun?
Duyduklarım. Yok.
Bilmiyorsun.
Ne çektin anlat bakalım.
Mesela evlendim.
Hepimiz evlendik.
Dur, evlendim, vardım. Allah'ım bir gelinliğini giydirmediler.
Aileden onay almadığın için mi?
Şimdi aile onayı değil de abim verdi beni.
Hmm.
Annem istemedi, babam istemedi. Ben de abimin önünü geçemedim. Büyük saygısı var ya. Ha, hem nişanlandım, üç ay durdum. Annem vermemek için, başkasına vermek için mecbur kaçtık. Mesela ben gelinlik giymedim. Takılar takmadım. Kınalar yakmadım. Benim hakkım yok mu?
Aa, her genç kızın hakkıdır tabii.
Her genç kızın hakkı var değil mi?
Ay o içinizde uhde kalmıştır o.
O hep içimde. Ben çocuklarıma demişimdir ki, çocuklarım ölürsem ki kefen, kefen yerine dedim gelinlik koyun dedim.
Aa. Ay.
Mesela üç ay oldu ben kocamdan ayrılalı. Halen gelinlik giymek istiyorum.
Ay, o bayağı bir yaralamış sizi.
Yani halen içimde yara oldu.
Olabilir. İnsan
Yani beni de bir anlayan olsun.
Değil mi? Gelinlerin öyle gelinlikte bir fotoğrafları olur ya böyle asarlar başka şey.
Aa, ha, bir fotoğrafta ben istiyorum yani.
Hayatım bak.
Biz de kayınvalidede zaten çektik de daha çok çektik.
Hep öyle, hep öyle eskiler çekti.
Biz kayınvalidenin otur derse oturuyor, kalk derse kalkıyor.
bizim rejim hep aynı.
Çünkü değerimiz yok bizim onların yanında. Gene bizler değer veriyoruz, istediğini yapıyor, bir şeye yergin koymuyoruz.
Değil mi? Değil mi? Bak bu konuda anlaşıyoruz.
Elimden geleni yaptım.
Sana kayınvaliden ne yapıyordu? Hakikaten merak ettim. Neler yapıyordu yani? E, otur dedim otur diyor yani onu biraz açar mısın?
Neler mi yapıyor? Kayna, benim kaynanamın çenesi yok. Kayınvalidemin çenesi yoktu ama cezası çoğdu.
Yani diliyle eziyet ederdi.
Oo.
O dil var ya, o dil dayak şeyden de kötü.
Zaten bir sefer bir iğne gibi soktum, tamamdı.
Ha?
Bitti.
E sen de o zaman kayınvaliden çektin, gelinle mi çektiriyorsun sen de?
Ben çektirmiyorum gelinime. Yaranamıyoruz yani.
Yani mesafe koymuşsun ya falan.
Çektirmiyorum da ya mesafeyi de mecbur koyuyoruz.
Sen kayınvalidenle mi oturdun?
Oğlan beraber oturdum ben.
Kaç sene?
Sabahın e, azen okumaya kalkardım. Kayınbabamın ayağını yıkardım. Abdest aldırırdım.
Yok artık.
Camiye gönderirdim.
Ben öyleyim.
Ama kene de yaranamadık.
Kaynanaya.
Tabii oğlunu kıskanırdı.
Zemzemcim bak şimdi sen ne diyorsun? Ben kaynanamdan çok çektim diyorsun değil mi? Yazık değil mi? Niye gelinine çektiriyorsun?
Çektirmiyorum ben gelinime.
Bence çektiriyorsun.
Bence çektirmiyorum.
Yok yok, eziyet ediyorsun.
Çünkü ben e, ne gördüysem onu yapıyorum.
Ama bak sen gördüğünü yapıyorum diyorsun. Burada ne demek istiyorsun? Yani ben çok çektim. Aynısını ona yapmış oluyorsun burada. Söylediğinle yaptığın yani uymuyor. Anladın mı?
Uymuyor da işte ben demek istiyorum ki bak ben çektim ya. Ha demek ki benim aklım o kadar yetiyor ki ben çektirmemek için demek ki çektirmişsin.
Evet, çektirmişsin.